Hepinize merhaba arkadaşlar, Crazy Players kanalıma hoş geldiniz. Ben Berkay. Bugün sizlerle birlikte Minecraft P'de yani parkur haritası oynayacağız. Böyle videonun daha çok gelmesi için videoyu paylaşıp like atmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz. Welcome to the Diamond Parkour. Diamond Parkour hoş geldiniz. Map created by, yani map'in yapımcısı Sebastian 52217. No block fun and tamam. Uyuyabiliyor muyuz? Uyuyamıyor. Zaten spawn point'imiz burada. Yukarı çık diyor. Şöyle sadece yukarı tuşuna bassanız olur diyecektim. Ben yapamadım. Şimdi bu sefer yapacağım. İşte bu çok basitti. Ama güvenin bana, ilerisi hiç basit değil. Bir de telefondan oynayınca hiç basit değil. Tamam, buraya geçtim. Abi ben oraya nasıl geçemiyorum ya? Bu sefer ciddiye aldım şimdi. Ciddiyim. Şimdi <laughs> uf, tutunduk. Şimdi çok iyi gidiyoruz. Ah, bu kötü oldu işte. Bu berbat oldu. Bu berbat oldu. Şimdi başlıyoruz. Abi oradan oraya zıplamak ama cidden çok zor. Of, yağmur başladı ya. Neyse, videoyu kastırmaz. Hiç sıkıntı yok. Şimdi oba. Oba. Yapamıyor. Allah belanı versin. Abi bu nasıl bir map'tir ya? Abi ben ne yapıyorum? Kaçıncı oraya çıkışım acaba? Saçlarımı şöyle geriye doğru atayım. Takıntım var saçımla ilgili. Of abi çok yaklaşmıştım. Acayip yaklaşmıştım.
Çok iyi. SO diyecektim. Ki olmadı. Neyse. Aman abi. Abi acayip ilerliyorum. Şu yüksek olanlarda yapamıyorum. Abi yapıyorum. Abi yaptım. Tamam. Burada merdiven var mı? Vardı. Merdiven yok mu? Ana yok, sıçtık. Sıçtık be. Tamam yaparız hadi. Hadi. Abi checkpoint daha ileride ya. Noob'lar için şöyle bir şey yapmışlar. Çok iyi yapmışlar. Benim gibi bir noob için. Adam düşünceli. Tamamdır. Checkpoint'in oradayız. Şöyle otomatik checkpoint yok. Sadece merdivenden tırmanma. Keşke öyle bir şey olsa. Kendi böyle kendi kendine ışınlasa da bu biraz telefondan zor. Kodlama falan yapıyoruz. Herhalde yani tahminen öyle bir şey. Ben bu parkuru acaba kaç dakikada yapıyorum? Şu anda zaten video kaç dakikaysa o sürede bitirmiş olurum. Mantıken. Yani mantıken öyle olması lazım. 5 dakika geçti şimdiden. Tamamdır. Of tamam, ikinci checkpoint. You are doing go far. Far ne demek ya? Fair, fair, fair mi ne? Okuyamıyorum ki, far diyorum.
Hadi bakalım. Abi. Tamam, burası da bitti. Şu anda sadece ileri tuşuna basıyorum. Ah, çok kolay. Oo, bak burası zordur. Yani en azından zora benziyor. Abi neredeyse oluyordu. Abi burası çok zor. Abi telefonda çok zor. Abi hile yaparak geçeceğim şimdi, bak sinirim. Abi sen niye kendi kendini çekiyorsun? Bir dakika. Bunu yanlış yapmışlar. Ciddiyim, bunu yanlış yapmışlar. Onun orada olması mantıksız çünkü oraya çıkılmaz yani. Merdiven az önce building'in içine girdi. Pardon ya, doğruymuş. Ben niye öyle yaptım? Abi. Hadi bitiyor. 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 Hop. Evet. Büyük bir hata. Yakalarım. Ne diyor? Thank you for download the first. İndirdiğin için teşekkürler. Bu benim ilk diyor. Yani herhalde ilk map'i. Like. Ama okuyamıyorum lan, biliyorum. E-mail adresi. Yo, bu ne lan? Map in your like it please email me at Gmail hesabı falan demiş. İngilizcem buna yetti vallahi. Tamamdır. Bu yağmur eşliğinde bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olun. Crazy Players'a. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.